Üçüncü Bölüm sekizinci Kısım Korku ve Ümit. Bil ki ümit, kurtuluş sebepleri ve yolları bulunduğu zaman olur. Gurursa kurtuluş sebepleri ve yolları bulunmadığı zaman olur. Korkuysa kalbin ışığıdır. Onunla içindeki hayrı ve şerri görür. Öyleyse her an korkuyla ümit arasında olman gerekir ki istidraca kapılmayasın. Nitekim şeyhler silsile yoluyla bunu birbirine tavsiye etmişlerdir. Şüphesiz korkan kişiyi ancak korkan kimseler görür. Çocuğunu kaybetmekten dolayı ağlayan kadın, çocuğunu kaybetmekten dolayı ağlayan kadını görmek ister. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sağılan süt memeye geri dönmedikçe, Allah korkusundan dolayı ağlayan bir kimse de cehenneme girmez. Bil ki her şeyin bir süsü vardır. İbadetin süsü ise korkudur. İblis, Allah'ın rahmetinden kovulduğunda, Cebrail ve Mikail aleyhisselam uzun bir süre ağladılar. Allah Teala onlara vahiy göndererek, niçin ağlıyorsunuz diye buyurdu. Bunun üzerine, ey Rabbimiz, biz senin tuzağından emin olamıyoruz dediler. Allah Teala onlara, öyle olun, benim tuzağımdan emin olmayın buyurdu. Doğru söze ne denir? Bir insan en yüksek makama yükselse ve Allah Teala senden en büyük rızamla razı oldum dese, Cenab-ı Hakk'ın adına hiçbir şeyle hükmedilmez. Bilakis böyle bir kimseden Allah Teala'nın tuzağından emin olmama korkusu ayrılmaz. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri ürpererek verenler. Mü'minun Suresi yirmi üç Taksim altmış. Alimler bu ayetin tefsiri hakkında şöyle demişlerdir. Zekatlarını ve sadakalarını verirken şartlarına riayet etmekte kusur ettikleri korkusuyla verdiklerini kalpleri ürpererek verirler. Veya zekatlarını ve sadakalarını verirken en mükemmel yönüyle vermedikleri için kalpleri ürperir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Rablerine dönecekleri için verdiklerini kalpleri ürpererek verenler, Mü'minun Suresi yirmi üç Taksim altmış ayetinde geçen kimse, çalan, zina eden ve içki içen mi ya Resulallah diye sorulunca, hayır, oruç tutan, namaz kılan ve zekatını verip kendisinden kabul edilmez korkusuyla yaşayan kimsedir buyurdu. İmam Şarani Kuddise Sirruhu şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her halimizde kuvvete değil, zayıflığa meyletmemiz gerektiği hususunda bizden söz almıştır. Kişinin korkusu irfan mertebesi ölçüsündedir. Çünkü arifin şartlarından biri çok korkmasıdır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben sizden daha fazla Allah'ı tanıyor ve ondan korkuyorum buyurmuştur.
Yine İmam Şarani Kuddise Sirruhu şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, musibet gelip çattığında Allah'a yalvarmamız gerektiği hususunda bizden söz almıştır. Cenab-ı Hak'tan bu musibeti kaldırması için yalvarmalıyız ve bazılarının yaptığı gibi metanetli durmaya ve sabretmeye çalışmamalıyız. Çünkü böyle bir şeye kalkışmak, Allah'ın kahır sıfatının karşısında durmak demektir. Bazı zamanlarda olur ki çok fazla hastalığa ve acılara maruz kalırız ve bunun neticesinde sabrımız tükenir. Dolayısıyla zayıflık yerlerine koşup Allah'tan belalardan kurtulmayı istememiz ve sivrisineğin ısırığından meydana gelen acımızı bile ona açık etmemiz daha evladır. Çünkü Allah Teala kullarından zayıflıklarını açık etmelerini, af ve afiyeti kendinden istemelerini sever.